Herkese merhaba. Ben yoga eğitmeni Gülden. Bugün sizlerle birlikte hayvanat bahçesine gidiyoruz. Bu yolculukta Çınar, Güldem ve Nehir de bana eşlik ediyor. Hazırsak başlayalım. Hayvanat bahçemiz bir nehir kenarında. Kayıklarımıza bindik. Küreklerimizi çekerek hayvanat bahçesine gidiyoruz. bir, iki, üç. Çek, çek kürekleri mavi nehirde. Neşeli, neşeli, neşeli hayata gülümse. Çek, çek kürekleri mavi nehirde. Neşeli, neşeli, neşeli hayata gülümse. Hayvanat bahçesine geldik. Hayvanlara bir el sallayalım. Hayvanat bahçesine geldik çocuklar. Kedi var, inek var, maymun, köpek ve dinozor var. Hadi dinozor olalım. Bacaklarımı açtım. Dizlerimi kırdım. Bileklerimden tuttum ve dinozor gibi yürümeye başladım. <laughs> Buradan bir T-Rex çıktı, gördünüz mü?
Yavru T-Rex.
Etrafımıza bakmaya devam edelim. Kedi ve inek birlikte oyun oynuyor. Hadi kedi ve inek olma zamanı. Dizlerim ve dirseklerimi birleştirdim. Ellerimi bir karış öne aldım. Ellerim omuzlarımın altında. Kuyruğumu çıkarttım. Mö.
Me, me.
İnek oldum. Şimdi sırtımı kamburlaştırıyorum ve göbek deliğime doğru bakıyorum. Miyav. Miyav. Mö.
Me, me.
Miyav. Mö. Miyav. Mö. Miyav.
Me.
Mö. Miyav. Hayvanat bahçesinde de kedi ve inek birlikte oyun oynuyor. Etrafıma bakmaya devam ediyorum. Hayvanat bahçesinde biraz daha geziyorum. Ah, elime bir kelebek kondu. Kelebek olalım. Topuklarımdan ayaklarımı birleştirdim ve kanat çırpmaya başladım. Kelebekler kanat çırpıyor. Burada burnumuzdan nefes alıp burnumuzdan nefes verelim. Derin derin üç defa.
Hayvanat bahçesinde gezmeye devam edelim. Maymunları görüyor musunuz? Maymun alalım. Yere doğru çömelelim. Ellerimizden destek alıyoruz. Üç deyince hep birlikte maymunlar gibi zıplıyoruz. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Hayvanat bahçesinde dolaşmaya devam ediyoruz. Sevimli köpekleri gördük. Köpek olma zamanı. Derin bir nefes alıp ellerimizi yukarıya doğru kaldıralım. Derin bir nefes alıp ellerimizi matımızın önüne doğru indirelim. Biz çimlerde yaptığımız için mat kullanmadık. Sağ ayağınızı geriye alın. Şimdi sol ayağınızı geriye alın. Göbek deliğinize doğru eğilip bakın. Aşağı bakan köpek. Şimdi dizlerimizi yere bırakıp şimdi de göbeğimizi yere bırakalım. Şimdi sadece ellerimizden ve ayağımızdan destek alıp dizlerimizi ve karnımızı kaldıralım. Başımızla yukarıya bakalım. Yukarıya bakan köpek. Tekrar aşağı bakan köpek. Hayvanat bahçesindeki gezimizin sonuna gelmiştik. Fakat yerdeki karıncaları fark ettik. Karınca olalım. Topuğumuzu kalçamıza yerleştirdik. Avcumuzun içine yüzümüzü alıyoruz. Karınca. Üç derin nefes alalım burada. Kayıklarımıza bindik. Kürek çekerek evimize dönüyoruz. Çek çek kürekleri mavi nehirde. Neşeli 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 hayata gülümse. Çek çek kürekleri mavi nehirde. Neşeli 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 hayata gülümse. Evimize geldik.
Evimize geldik, oturduk. E, kısa bir nefes çalışması yapmak istiyorum. Bu yapacağımız nefes çalışmasına mutluluk nefesi ya da yaşam nefesi de deniliyor. Burnumuzdan derin nefes alıp nefesi ağzımızdan verirken oh diye ses çıkartacağız. Başlayalım. Burnumdan derin bir nefes aldım. Oh. Burnumdan derin bir nefes aldım. Son kez burnumuzdan derin bir nefes alalım. Oh. Beğendiğiniz bir video olduğunu umuyorum. Hoşça kalın.